Habib Baba. Habib Baba, dördüncü Murat devrinin gizli, kimsenin bilmediği Allah dostlarındandır. Yaşlıdır, fakirdir, gariptir. Fakat Rabbinin katında da alemlere denk bir değerin sahibidir. Yaşlı Habib Baba, uzun bir kervan yolculuğunun sonunda İstanbul'a gelmiştir. Yolculuğun tozunu, yorgunluğunu atmak için bir hamama gider. Niyeti şöyle iyice bir keselenip paklanmak, bedenini de ruhuna denk kılmaktır. Fakat hamamcı Habib Baba'yı içeri sokmak istemez. Bugün der, Sultan Murad'ın vezirleri hamamı kapattılar. Dışarıdan müşteri alamıyoruz. Habib Baba üzülür. Rica minnet eder, yalvarır. Ne olursun der. Kimseye varlığımı belli etmem. Aceleyle yıkanır çıkarım. Bu tozlu bedenle Rabbime ibadet ederken utanıyorum. Bin bir dil döker. Hamamcı ehli insaftır. Dayanamaz, kabul eder. Hamamın en sonundaki odayı göstererek, "Baba, şu odada hızla yıkanıp çık. Para da istemem. Yeter ki vezirler senin farkına varmasınlar." Habib Baba sevinerek kendine gösterilen yere girer, yıkanmaya başlar. Bu arada hamamcının karşısında yeni bir müşteri belirir. Boylu poslu, genç, yakışıklı biridir bu gelen. Onun da görünümü fakirdir ama sadece görünümü. İkinci müşteri kılık değiştirmiş dördüncü Murat'tır. O gün vezirlerinin topluca hamam alemi yapacaklarından haberdar olan padişah merak etmiştir. Hele bir bakalım demiştir. Bizim vezirler hamamda benden uzakta kendi başlarına ne yaparlar, nasıl eğlenirler? Ve bu merak padişahı tebdili kıyafet ettirerek hamama getirmiştir. Az önce yaşananlar bir kez daha tekrarlanır. Hamamcı vezirler der almak istemez. Padişah ise ne olursun der, bastırır ve padişah galip gelir. Habib Baba'nın yıkanmakta olduğu odayı göstererek genç padişahın kulağına fısıldar.
Şu odada bir ihtiyar yıkanıyor. Sen de sar peştemali beline, gir yanına. Beraber sessizce yıkanın. Bir an evvel çıkın. Ve ekler, aman ha, vezirler varlığınızı bilmesinler. Sonra dördüncü Murat da Habib Baba'nın yanına süzülür. Beraber sessizce yıkanmaya başlarlar. Bu arada hamamın büyük salonundan gelen def, dümbelek, şarkı, türkü sesleri ortalığı çınlatmaktadır. Habib Baba'nın gözü genç hamam arkadaşının sırtına takılır. Biraz kirlenmiş gibi gelir ona. Allah hikmeti gereği dostuna o yanındakinin tebdili kıyafet etmiş padişah olduğunu ilham etmemiştir. Ve yanındakini görüntüsüne uygun, kendi gibi fakir bir delikanlı zanneden Habib Baba yumuşak bir sesle konuşur. Evladım der. Sırtın fazlaca kirlenmiş. Müsaade edersen bir keseliği vereyim. Padişah aldığı bu teklif karşısında şaşkınlaşır ve büyük bir haz duyar. Haz duyar çünkü ömründe ilk defa biri ona padişah olduğunu bilmeden sırf bir insan olarak karşılık beklemeksizin bir iyilik yapmayı teklif etmektedir. Memnuniyetle Habib Baba'nın önünde diz çökerken buyur baba der, ellerin dert görmesin. Bu arada içerideki alemin sesleri hamamı çınlatmaya devam etmektedir. Habib Baba dördüncü Murat'ın sırtını bir güzel keseler. Fakat padişah kuru bir teşekkürle yetinmek istemez. Ne de olsa insandır ve o da her insan gibi kendine yapılan iyiliklerin kölesidir. Baba der, gel ben de senin sırtını keseleyeyim de ödeşmiş olalım. Habib Baba teklifin kimden geldiğini habersiz tebessümle olur evladım deyip sultanın önünde diz çöker. Bu arada Sultan Murat kese yaparken bir yandan da Habib Baba'yı yoklar. Ağzını arar. Baba der, görüyor musun şu dünyayı? Sultan Murad'a vezir olmak varmış. Bak adamlar içeride def, dümbelek, hamamı inletiyorlar. Sen ve ben ise burada iki hırsız gibi. Habib Baba, Sultan Murad'ın cümlesini tamamlamasına fırsat bile bırakmaz. Kendi hükmünü söyler.
Sultan Murad'ın Habib Baba'dan duydukları ağzı açık bırakıp keseyi elden düşürten cinstendir. Be evladım der Habib Baba, Sultan Murad dedin kimdir? Sen asıl alemlerin sultanına kendini sevdirmeye bak ki o seni sevince sırtını bile Sultan Murad'a keselettirir.